Herkese merhabalar, öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Idle Hero'nun yeni ve son bölümüne tekrar tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Ee, bugün çekeceğim video ilk ve son, e, ilk diyorum pardon, son videom olacak, final vereceğim arkadaşlar. Arkadaşlar çünkü iki yıla yakındır video çekiyorum, videola bir yere varamıyor, izlenmeler yok. Onun için içeriğimi, son videosu bu, içeriğimi değiştireceğim. Eğer ki oyunlar, oyun videoları Idle ya da Idle vesaire başka oyunlar videosunu istiyorsanız yorum altına yorum yazın. Başka bir kanalda sıfır açacağım. Orada oyunları e, videolarını atarım arkadaşlar. Öncelikle içeriğim, içeriğim vesaire değişik şeyler olacak artık. Maden olsun, taşla ilgili olsun, başka şeyler olsun diye bir video çekeceğim artık. Videoları çekeceğim. E, iki bin yirmi ikiye geçtik. Hiçbir yere varamadık. iki bin on dokuzdan beri hiçbir yere varamadık. Neyse arkadaşlar, e, görüyorsunuz. Asmodeus'u yaptık en son. Aşkınlık yaptık. Evrim geçirdik. Görüyorsunuz. Asmodeus güzel bir karakter. Güçlü bir karakter. Ay, e, Asmodeus karanlığa mı giriyorduk? Bir bakalım. Aydınlığa giriyordu Asmodeus. Ondan sonra şey yaptık aydınlıktan. Russell var. Aida var. Yaptıklarım. Şimdi şöyle yapalım arkadaşlar. Russell, ya, Russell yaptım. Asmodeus yaptım. Bir de karanlıkta e, Aspen yaptım. Bunun da yakında evrimi gerçekleşecek. E, Inosuke Yasuo yani diyorum. Tex var. Güzel bir karakter. Tavsiye ederim. Itagu süper bir karakter. Onu da tavsiye ederim. Yani Sherlock da güçlü. Garuda da güzel. Ee, tavsiye edeceğim birkaç tane karakter daha var. Arkadaşlar Morax da süper. Ejderhayı tavsiye ederim. Bosslar da süper ejderha. Morax da güzel. Toplu atışları var. Bir kere ateş ettiğim dört defa üst üste ateş ediyor. Ondan sonra Elohim. Elohim çok manyak, pis pis dövüyor adamı. Biliyor musun? Eline geçti mi ağzını burnunu kırıyor resmen. Yani bunları tavsiye ederim arkadaşlar. Şu da güzel. Yani asıl hepsi de güzeldi arkadaşlar. Yani yapabildiğiniz kadar yapın. Yani yukarı çıkan, turuncu yıldıza çıkanlar var. Evrim geçirecek karakterler var. Yaptığınız kadar yapı karakterler güçlüdür. Her zaman güzeldir arkadaşlar. Mesela şu anda ne yapacağız? Nereye girelim? Birlik boşunda hakkımız var mı? Bir bakalım.
Zannetmem. Kaydolmam lazım. Birlik boşu ölmüş. Çıkıyoruz.
Önce
Neyse çıkalım burada arkadaşlar. Bir saldırı yapalım. Bir şansımızı deneyelim. Ne gelmiş? Zarfta. Oo. Şunları bir alalım. Bir şansımızı aşkınlıkta deneyelim. Aşkınlık diyorum. Pardon. Aşkınlık neydi? Kırık yerleri. O da puanımız yok. Sıfır. Handa deneyelim. Arenada deneyelim. Deneyelim o zaman. Han nerede çıktı? Arena. Eşleşme var mı? Bizi yenerler çünkü karşıdaki kişi de güçlü. Çünkü bunlar e, Eloin'de korkuyorum. Çünkü Eloin bayağı pis ve bunu da, bu da evrim geçirmiş bir karakter. Burada da var. yüz kırk yediye zafer. Dedim bakayım başka ne var? Zafer mi? Tabii ki zafer. iki yüz seksen iki zafer kazanmayacağız. Hayır diyorum. Çünkü yüksek yüz seksen üçlerde güçlü. Buraya girelim. Savaş bakayım. Biz şu şu bize göre gene şunu bir deneyelim şansımızı. Dayak yiyecek miyiz, yemeyecek miyiz? Başka kimi koyalım? Şu şu şu. Asmodeus, Yasuo, Tix. Bir de şey. Ee, yüz seksen altı tamam. Şu alta da kim yapalım? Garuda, Sherlock, e, Eloise, Morax. Ondan sonra şu şey ejderhayı koyalım. Tamam. Savaş alacak mıyız? Dur. Videosunu izlettirecektim. Savaş tekrar. Ee, yenile. Arkadaşlar burada yenilersiniz. Şuna bir saldırın. Bu düşük olduğu için buna bir saldırın. Belki güçlüdür de. Şimdi karşı taraf bayağı hasar veriyor Asmodeus'a. Rosel vuruyor. Tix arkada saldırıyor. Yasuo kalkanı çıkarttı. Yasuo'nun değil ya kalkan. Ondan sonra vuruyorlar. Garuda ateş atıyor. Asmodeus hazırlanıyor. Aspen baltasını sallamaya çalışacak. Karşı taraf dirildi. Karşı taraf ekipteki Garuda'nın başına yıldızlar dönüyor. Dönüyor, dönüyor, dünya dönüyor. Tekrar canını fulledi galiba Garuda. Hiç kazanma şansınız yok. Zafer.
Tekrar savaş diyoruz. Kimi alacağız? Çünkü yüz on bir saldırı diyoruz. Karşı taraf kalkan kullanmaya başladı. Rogan, karşı taraftaki Rogan yıldızlar dönüyor. Bizim Asmodeus biraz canı azaldı. Tix öldü. Karşı taraf bizi biraz zorlamaya başladı. Galiba ölecek miyiz? Onu bilemeyiz. Ondan sonra ondan sonra hadi hatanızı bekliyorum. Maşallah iyi vurdu. Karşı taraf güçlüymüş. Bir de telefon dondu. Ben anlamadım. Ben dakika başı diriliyorum lo. Ha, ikinci karakter, tamam, ikinci şeyde. Neyse arkadaşlar, bunu da kazanmadık. Olur, normal. Ben bizden daha güçlüleri de var. Neyse arkadaşlar, çıkalım. Başka ne diyecektim size örnek. Arkadaşlar güçlü olmak istiyorsanız ilahi ada geliştirin. Macera gemisi var. Bu macera gemisini yapın. Bakın ne toplamış. dört yıldız var her haritada. Yani her haritada dört yıldız var derken iki yıldız var, dört yıldızlar var, karanlık var, aydınlık var. Çıkıyoruz burada. Şurada gördüğümüz şeyleri yapabildiğiniz kadar geliştirin. Ondan sonra bulut madeni var. Bulut adası yani. Bulut madeni diyorum ben ona. Haydi yavrum. Bulut adasını görüyorsun, burası bulut adası. Burada yapabildiğiniz kadar. Yani geliştirme yaptıkça güçlenirsiniz. Yaptıkça karakter veriyor size. Defteri açalım. Şu anda Asmodeus ve Russell görevdeler burada. Görüyorsun ada bu işte arkadaşlar. Güzel mi? Güzel bir ada. Şurada güzel bir piknik yapılırdı. Şu dağların altında. Neyse arkadaşlar, çıkalım burada. Geri. Bir ikincisi arkadaşlar, boşluk kapısını E beş açtığınız zaman boşluk kapısını yapın. Boşluk girdabına girin daima her gün. Boşluk gemisi var. Ee, alem kapısı var. Her gün girmeniz lazım. Şuradaki aşkınlık kristali önemli. Çok önemli. Evrim için. Ez diyelim önce. Ee, Asmodeus niye dışarıda kalmış burada? Tamam, ezdik. Ee, şu aşkınlık puanı. Burada puanlar var zaten, bastığınız zaman. Mesela bir tane çağrı yapalım bakayım.
üç yaptık, ne verecek? Ne verecek? Ah, dandik bir karakter verdi bize. Güzel, o da güzel. Evrim Köprüsü'nde burada evrimleştiriyorsunuz karakterleri. Mesela bende fazla kalmamış. İstediğiniz burada üç mü dört karakter var. Hatta koçu almışlar. Güzelmiş. Bunları çevirebilirsin. İstediğin birini seçebilirsiniz. Hepsi de güçlü, birbirine güçlü çevirebilirsiniz. Bu da galaksi ağacı. Galaksi ağacında görüyorsun minnoş minnoş bebeğler var burada. otuz. otuz bu, elli bu, yukarıda var. Asansörle yukarı çıkan var. Bak en üst katta hala boş. Kiraya veriyoruz orayı. Gelen arkadaşlar varsa orayı kiraya vereyim. Şaka. Çıkalım burada. Ee, bir ikincisi arkadaşlar ne diyecektim? Her gün her zaman sefer yapın. Seferde şeyler düşüyor. İtemler düşüyor. Bu itemleri kullanabilirsiniz. Güzel. Yani ilk başlayan arkadaşlar unutmasın, tüm itemler burada düşüyor. Aspen zindanı var. Şu anda kapalı. Çünkü açılmamış aynı etkinlik zamanı. Gizemli topraklar var. Burayı da tavsiye ederim. Burayı da geliştirin. Burası geliştir geliştirdikçe karakter alıyorsunuz. Yani kart alıyorsunuz. Ee, dur bakayım. TikTok geldi. Şimdi ne yapalım? Şu şey yapalım. Bakayım yenebiliyor muyuz? Hayır, yenemeyiz çünkü güçlüler karşı taraf. Botlar. Ee, ne var? Demirci var arkadaşlar. İtemlerinizi her zaman üst seviye çıkartın. İtem önemli. İtemin olmasa zayıfsın. Farz et ki ayağındaki yırtık ayakkabı gibi. Ayakkabın yırtıksa yürüyemezsin. Ee, başka ne vardı? Pazar yeri var. Ee, burada istediğin şeyi alabilirsin. Elmasın varsa. Hepsi işe yarar. Yani tamam, çok olanlar bazıları şey yapmıyor. Hepsi işe yarar. Burada şeyler var. Pazar yerleri, ıvır zıvırlar var. Değerli olan şeyler de var. Karakterler var. Aha, ne vardı başka? Arenayı biliyorsunuz arkadaşlar. Çağrı çemberi. Çağrı çemberinde çağrı yapıyorsunuz. Bakın dandik verdi bir karakter, neyse. Başka ne vardı arkadaşlar? Bir de ikincisi şu önemli. Teknolojiyi her zaman geliştirin. Teknoloji önemli. Görüyorsunuz. Süper. Ama bu açmamışım. Suikastçı. Hala benim de çok eksikliklerim var.
Burası da Star X diyor. Ne mi? Burada boş, e, boşlar buraya giriyor, savaşıyorsunuz. Ee, burada hediyeler veriyor mesela. Diyelim bunu aldık. Buraya girdim, ne veriyor? Malzemeler var işte, her neyse. Hı hı, çıkalım oradan. Hero'ları görüyorsunuz, karakterleri. Tamam, çıkalım burada. Ee, burası Birlik Köyü. Birlik Köyü önemli, her zaman yapabildiğiniz kadar Birlik Köyü geliştirin. Geliştirecekse güzel malzemeler veriyor. Şampiyonlar Ligi. Liderlik tablosu. Ben girmedim şu ana kadar. Çünkü ben başka birliğe girmiyorum. Kendi birliğimi kendim kurmuşum. Buradaki malzemeleri görüyorsunuz. Derileri de burada mevcut arkadaşlar. Karanlık, aydınlık hepsi burada mevcut. Ee, arkadaşlar cesaret testimiz var. Cesaret testi de çok önemli. Burada bazı puan yükselttikçe, yani parası, cesaret testi parası var. Yükselttikçe burada güzel karakterler sandıkta çıkıyor. Onları alabilirsiniz. Ee, başka başka ne var mı? Yaptığınız zaman en önemlisi burada etkinlik kaçırmayacaksınız. Kaçırırsanız geride kalırsın. Mesela bugün e, bu gelen etkinlikte en son yukarıdaki Aspen galiba vermiş. Ondan sonra şu seferde düşüyor. Başka yerde de düşüyor. Bak en son karakteri vermiş. yirmi daha olması lazım. Bunları yapmanız lazım arkadaşlar. Bu etkinlikleri kaçırmayın. Kaçırırsanız tamam yükselirsiniz. Biraz ağırdan yükselirsiniz. Arkadaşlar bugünlük bu kadar. Bugünlük derken e, videoların sonuna geldik. Bundan sonra oyun videosu gelmiyor. Bu finaldir arkadaşlar. E, izlediğiniz için teşekkür ederim. Başka değişik videoları izlemek istiyorsanız videoların devamını bekleyin. Bu bir final videosuydu. Bundan sonra oyun filan videosunu çekmiyorum arkadaşlar. Herkese iyi akşamlar.